Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere bu elimizde gördüğünüz proje kağıtlarını kullanarak bir ev modeli yapacağız. Öncelikle bu çizimdeki gördüğünüz kesik kesik çizgileri komple kesiyoruz. Şöyle başlayalım. Şimdi şu küçük parçaları kesmeye devam edelim. Bu kullandığımız kağıtlar gramajlı A4 kağıt sevgili arkadaşlarım. Metrekaresi 250 gram olan kağıtlar. Normalde bizim çıktı aldığımız, fotokopide kullandığımız kağıtlar metrekaresi 80 gram olan kağıtlar ve onlar bu tür projeler yapmak için bir miktar ince kalıyor. Evet sevgili arkadaşlarım, şu kısımları düz kestikten sonra burada gördüğümüz iç bükey detayları hemen sonrasında kesiyoruz. Şöyle birkaç farklı hareketle. Ondan sonra da diğer paralel çizgileri kesmeye başlıyorum ve çıkacak parçalar bu kesim işlerinde çıkmış oluyor. Evet sevgili arkadaşlarım, geldik zemin parçasına. Şu gördüğümüz çizgiden zemini ayırıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi burada iki tane ince kağıdımız var. Kırmızı renkli. Bunları da çatı kaplamaları için kullanacağız. Evet, kesim işlerini kabaca bitirdim. Şimdi artık büküm işlerine geçeceğim. Kestiğim parçaların üzerinde şu görülen kalın çizgiler büküm yerlerini ifade etmekte. Şimdi bu büküm yerlerini ifade eden çizgilerin üzerinden tükenmez kalemle geçeceğim. Bunun sebebi bu çizgilerin bir miktar ezilerek kolay bükülebilmesi. Bunu yapmazsam kağıt çok yıpranacak ve güzel bir görüntü oluşturmayacak. Tertemiz bir görüntü oluşması için bu çizgilerin üstünden şöyle birkaç kez tükenmez kalemle geçiyorum. Bükümleri yapmaya devam ediyorum. Bütün pencerelerin altında ve üstünde bu tür parçalar olacak. Ve bu parçaları yerlerine yapıştıracağız hazırladıktan sonra.
Bu üst kısımdaki detay olacak. Yapıştırıcı hemen hemen hazır. Pencerenin altına yapıştıracağımız şu kısım aslında iki parçadan oluşuyor. Bir iç parça, bir dış parça. İç ve dış parçayı birbirine yapıştırarak aslında bir kutu elde etmiş olduk. İki tane çok küçük parçam oldu. Üst parçam oldu. Şimdi bir taraftan da şu parçaları yerine almaya başlayacağım. Önce şu üst parçayı almak istiyorum. Evet. Üst parça yerine aldım. Sonra yan parçalar. Bir miktar da alt tarafa yapıştırıcı uyguladım. Ve en son alt parçayı da yine buraya yapıştıracağım. Evet. Şimdi yavaş yavaş bükümlerini de yapalım. Gördüğünüz gibi güvercinlik uzantımız yerine yerleşti. Şimdi sırada bunun kapatması var. Şimdi bakın şurada beyaz bir yüzey var. Ve bir miktar yapıştırıcı uyguluyorum. Evet arkadaşlar, kapıdaki şu ilk dış paralel çizgiden büküm yapacağız. Ve hemen ondan sonraki çizgiden. Yani yandan şöyle bir et kalınlığı görmek istiyoruz. Aynı şekilde diğer taraftan da. Evet, kapı da hazır. Şimdi ön çıkma, öndeki parçanın bükümlerini yapalım. O da yine yapışmaya hazır hale gelsin. Şu kapının oturacağı yerin hemen sağındaki ve solundaki çizgileri dışarı doğru büküyoruz. Onun yanındakileri ise şöyle içe doğru bükeceğiz. Ondan sonraki paralel çizgileri dışa, yine diğer tarafları da dışa doğru. Bakın şurada iki tane küçük kulak var. Şurada bir boşluk olduğunu görüyoruz. Orası çatının olduğu kısma oturacak. Evet, bu parçamız da hazır. Şimdi sırada çatı parçamız var. Onu da Şu pencere üst söve yazan parçaları şu şekilde, şurası 90 derece olacak şekilde, yani alt taraf 90 derece, <clears throat> üst tarafta bir açı var farkındaysanız. Aynen pozisyonda buraya şöyle bunu da kenara aldım. Evet, şimdi çatı kapamalarını yapmaya başlayacağız. Öncelikle parçalarımızı yapıştırmadan önce yerine alıştıralım, rodajlayalım. Şu kısma gelecek parçalar B ile kodlanmış parçalar. Bunları çok az şöyle bükeceğim. Yapıştırmaya bir numaradan başlayacağız. B1 ile. Şimdi B1'de elimizde iki tane var. Biri sağ, biri sol olmak üzere. Zaten buraya yerleştirdiğimizde hangisinin doğru parça olduğunu şöyle anlayabiliyoruz. Mesela buraya sağ tarafa B1 gelecek. Bu B1. Sol tarafa da buradaki B1 gelecek. Başlıyorum. B grubu çatı kapamalarını bitirdim. Bu şekilde de görünüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi şu kısma da Ç ile kodlanmış parçaları yapıştıracağız. Bunun için de yine öncesinde yapıştırıcımızı sürelim. Şu en alta Ç1 gelecek. Ardından Ç2. Şu tarafa. Yine hem sağda hem solda 2, 3, 4, 5 numaralı parçalarımız var.
Zemin alt profillerin bir kanadını kesebiliriz. Bunlar da çatı mahyalarımız. Bunların hazırlığını yapalım ve yerine yapıştıralım. Şimdi son olarak hazırladığımız L'lerle buraları kapatacağız. Bunun için şöyle bir ölçü alalım. Evet, çalışmamızı bitirmiş durumdayız.